İster bir SOC analist olun, ister bir pentester olun ya da isterseniz siber güvenlik uzmanı ya da bir siber güvenlik araştırmacısı olun. Hiç fark etmez. Siber güvenlik alanında en çok kullanılan ve ihtiyacınız olacağını düşündüğüm 15 tane güzel araç ile kullanışlı ortam ile sizlerleyim. Videoda görüşmek üzere.
Evet, 15 tane araçtan bahsetmiştim sizlere. Demiştim ki SOC çalışanı olun, güvenlik araştırmacısı olun, pentester olun ya da bug bounty'ci olun, fark etmez. Siber güvenlik uzmanlığının herhangi bir alanında çalışıyor olmanız bu araçları kullanmanız için yeterlidir arkadaşlar. Hızlıca başlıyorum. Virustotal bildiğiniz gibi popüler kötü amaçlı yazılım analiz ortamlarından birisi virustotal. Güvenlik analistleri arasında da oldukça popülerdir. Benim de kullandığım gerçekten kullanışlı bir araç. API desteği de var. URL Scan IO, URL bazlı güvenlik kontrolleri yapan, UI'yi basit, kullanışlı, hızlı bir araçtır. Üçüncü seçeneğimiz BrowserLink. Adından anlaşılacağı üzere bir browser check sitesi bu arkadaşlar. Özellikle uyumluluk ve güvenlik testleri yapmak istiyorsanız browserlar üzerinde tavsiye ederim. Dördüncü olarak dördüncü maddemiz Shodan. Shodan'ı çok severim. Shodan nesnelerin arama motoru. Kendisiyle ilgili bir videoda yapmıştım kanalda Shodan Eye ve Shodan Dork diye. İzlemenizi öneririm. Shodan güvenlik analistlerinin ve araştırmacılarının gerçekten göz bebeği olduğu bir ortamdır. Özellikle OSINT araştırmaları için veya işte IoT cihazları için mükemmel bir mekan. Geldik 5'e. Spur. Spur Open Source Threat Intelligence servisi sağlayan bir site. Real Time Monitoring ve IP analizi gibi öne çıkan özellikleri var. Hibrit analiz. Hibrit analiz şüpheli gördüğünüz dosyaları analiz ettirebileceğiniz bir site arkadaşlar. Özellikle Behavior Analytics kısmında güzel çalışmaları var diyebilirim. Phishing Tank adından da anlaşılacağı üzere phishingçilerin sitesi. Checkfish de benzer bir ortam arkadaşlar. Başka bir phishing test ve analiz sitesi diyebiliriz. İşte birkaç özelliği daha var bunun. IP adreslerini ve domainleri ayrı ayrı analiz edip sizlere çıkarabiliyor. Alien Vault OTX open source bir threat intelligence portalı aslında Alien Vault. İleri seviyede tehdit algılama, response gibi yani yanıt verme gibi kritik özellikleri var. Güzel bir portaldır. Tavsiye ederim. 10. sırada App AnyRun var. Diyelim ki elinizde bir zararlı var. Gerçek sistemler üstünde de çalıştırmak istemiyorsunuz ama analiz ve test yapmanız için zararlıyı bir şekilde çalıştırmanız gerekiyor. İşte atıyorsunuz AppRun'a, hop çalıştırıyorsunuz. Kimseye hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Microsoft Remote Contact Connectivity analiz aracı. İşte bildiğiniz gibi Office 365 ve Exchange Server kullanıyorsanız eğer bu serverlar üzerinde de bir connection problemleri yaşıyorsanız bu siteye gidip Microsoft'un yapmış olduğu şeyleri kullanabilirsiniz, araçları kullanabilirsiniz. Güvenlik analistleri bu siteyi genellikle serverların down veya up gibi olaylarını çözmek için, çözümlemek için kullanmaktadır.
12. sırada Windows Sandbox var. Ya zaten adından da anlaşılacağı üzere Windows işletim sistemleri üzerinde bir sandbox oluşturuyor. Microsoft'un direkt kendisi tarafından üretilmiş bir araç arkadaşlar. Windows 10 veya 11 kullanıyorsanız rahat bir şekilde yararlanabilirsiniz. 13. sırada Network Chuck'ı görüyoruz. Kendisi benim de severek takip ettiğim, izlediğim bir YouTuber'dır. Kullanat telefonlardan esinlenerek oluşturduğu bir kullanat internet gezintisi sağlayan cloud tabanlı bir araç. Yani bir browser üretti arkadaşlar. Cloud tabanlı çalışıyor. Tek bir session, tek bir bağlantı için, connection için kullanabiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir araç, tavsiye ederim. 14. sırada PolySwarm var. Güvenlik analistlerinin tehdit istihbaratı verilerine ulaşması için kullandığı bir araç diyebilirim kısaca. Ve 15. sırada dnsdumpster var. Pentesterların ve bug bounty'cilerin oldukça sevdiği bir ortamdır dnsdumpster. DNS'lerle ilgili çok detaylı kayıtlar veriyor. 16'yı bonusu videonun altına yorum olarak bırakıyorum. Oradan takip edip sizler de ulaşabilirsiniz.